Merhaba sevgili arkadaşlar ve siz sevgili yaylar, nasılsınız? Bu haftaya nasıl başlıyoruz? Evet, ilginç bir hafta çünkü geçtiğimiz haftaların birazcık daha böyle kaotik durumu ama çok da güzel tarafları var tabii ki, özellikle yaylar için. Merkür Koç burcunda olduğu için çok hareketli bir haftaları sevgili yayların. Özellikle bol bol gezecekler, eğlenecekler ve yeni insanlarla tanışacaklar. İletişimi çok güzel. Yaylar zaten konuşmayı çok sever. Yayları bırakın konuşsun, her şeyi konuşurlar. Konuşma alanlarını hiç kimseye kaptırmak istemezler. Önlerini ön sıradadırlar daima, hep konuşmak istedikleri için. Sevgili yaylar, bu hafta bol bol konuşabilirsiniz. Hadi bütün her yer sizin. İstediğiniz konuda, istediğiniz kişilerle istediğiniz iletişimi kurabilirsiniz. Enerjiniz çok güzel gelişiyor. Fakat aile ve aile içinde Venüs Balık burcunda Neptün'le birlikte, Satürn'le birlikte biraz aileyi güzelleştirmek, aile içinde evinizi güzelleştirmek, bazı sağlam kararlar almak, planlarınızı aileyle birlikte yapmak, onların fikirlerini sormak, bunlar sizin için çok çok önemli. Özellikle Venüs, sevgi dolusunuz. Sevdiğiniz olaylara daha iyi ve daha olumlu yaklaşıyorsunuz. Enerjinizi daha bütünleştiriyorsunuz. Sezgileriniz çok kuvvetli. İnsanların sizin hakkında ne düşündüklerini, ne yapmak istediklerini çok iyi görüyorsunuz. Neptün ve Satürn bir araya geldiği zaman biliyorsunuz sağlam kararlar, daha doğrusu hayallerinizi gerçekleştirecek önemli kararlar almanızı sağlarlar. Venüs de sevgiyle, aşkla, duyguyla yapacağınız işler, özellikle ailenize gösterdiğiniz muhteşem bir enerji sizin için çok önemli. Bu arada Mars ve Plüton 3. iletişim evinizde. Mars cumartesiye kadar orada kalacak. Mars cumartesiden sonra 4. evinizde Venüs'le birlikte hareket edecek. Orada çok ilginç böyle ince detaylar var. Venüs aşk gezegeni, Mars. Sevdiğiniz insanın size daha çok yaklaşımda bulunması, duygularınızı daha iyi anlatmaya çalışması, kıskançlıklarını belirtmesi, aile içinde zaman zaman gelişen sıkıntılar, kıskançlıklar. Evet, cumartesiden sonra aile içinde bir takım böyle huzursuzluklar olabilir. Bunun temelinde tabii ki geçmişe dayanan konular var. Unutulmuş konular, es geçilmiş konular, anlatılamamış, insanların kendilerini ifade edemedikleri konular var. Bütün bu konular sevgili yayların canlarını sıkıyor olabilir. Yüzleşme dönemleri başlıyor. Fakat bunun için de biraz acele etmemenizde fayda var. Ne kadar yüzleşirseniz yüzleşin değişen durum olmuyor. O yüzden özellikle yayların çok dikkat etmesi gereken haftalardan biri. Evet, Mars cumartesiye kadar sizi çok daha hareketli yapacak. Uzun süredir görüşmediğiniz insanlar, planlar, projeler, derin duygular, geçmişe ait konular hepsi tekrar gündeme gelecek. Ama Merkür Koç burcunda muhteşem bir şekilde ilerliyor.
Yapabileceğiniz çok şeyden çok daha farklı yüksek bir enerji rüzgarı içindesiniz sevgili yaylar. Sosyalleşiyorsunuz ve etrafınız kalabalıklaşıyor. Herkese laf yetiştirme konusunda da muhteşemsiniz. Evet sevgili yaylar, pazartesiye baktığımız zaman pazartesi ve salı aile yapınız çok çok önemli. Enerjiniz çok önemli. İşle ilgili konular çok önemli. Annenizle ilgili konular çok önemli. Aileye yakın olan kişilerle konuşacağınız konular söz konusu. Kariyerinizle ilgili problemleri de daha yumuşak bir şekilde çözebilmeniz için önünüzde güzel bir pazartesi salı var. Çarşamba, perşembe ve cuma. Sosyal olmayı zaten çok seviyorsunuz siz ama Mars'ın tam karşısında olacak olan ay sizi birazcık zorlayacaktır sevgili yaylar. Ona çok dikkat edin. Çünkü Mars Plüton'la birlikte ayın karşısında Aslan'da. Çevrenizdeki insanların gücüne takılabilirsiniz. Siz çünkü çok eğlenceli bir tipsiniz. Bazı insanlar sizin üzerinizde güç gösterisinde bulunabilirler. Çekişmeli, sert bir durum bu. Buna dikkat edin ama siz sosyal tarafınızı rahat kullandığınız için çok da önemseyeceğinizi zannetmiyoruz. Fakat yine de dikkatli olun. Cumartesi ve pazar Ay Balık burcunda. Balık burcu sizin için önemli. Başak burcunda bilinçaltınız çok karışık. Bir sürü plan program yaparak olayları denkleştireceksiniz. Hafta sonu özellikle içinize kapatıp yazarak, çizerek, düzenleyerek hayatınıza yeni bir düzen getirmek için günlük olayları yeniden toparlayacaksınız diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. Haftaya görüşelim.